Edirne'de ateş takibi yapan ve yükselmeyi mesajla bildiren cihaz geliştirildi. Tıbbi buluş, Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görevli akademisyen Profesör Doktor Alkin Çolak'a ait. Projeye KOSGEB'ten de destek sağlandı.
Vücut ısısını takip ediyor, yükseldiği zaman alarm veriyor. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ateş takibi yapan cihaz geliştirildi. Anestezi ve reanimasyon uzmanı Profesör Doktor Alkin Çolak buluşunu anlattı.
Ameliyathanede, yoğun bakımda çalıştığımız bir ortamlar bizim. Bazen ısı takiplerini gözden kaçırabiliriz gibi düşünüyoruz. Bu bir. İkincisi, küçük çocuğum var. Çocuğun ateşi var mı? Gece çıktı mı, çıkmadı mı? Oradan yola çıktık. İşte sürekli bize takip etsin, anlık sürekli takip etsin. Ondan sonra da bize uyarsın.
Cihaz özel bir yazılımla çalışıyor. Tehlikeli değişikliklerde mesajla bildirim yapıyor.
Alkin Çolak'ın geliştirdiği cihaz ısınız kritik eşiğe ulaştığında bir ikaz vermeye başlıyor ve belirlenen telefona bir SMS gönderiyor.
Cihaz acil servisler, dahili ve cerrahi birimlerde hasta takibini kolaylaştırıyor. Proje, KOSGEB'in araştırma ve geliştirme, inovasyon destek programı kapsamında destek kazandı.
Koltuk altına da koyabilirsiniz, alnına da koyabilirsiniz, koluna da bağlayabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz.
Ürün ergonomik hale getirildikten sonra pilot seçilen okul ve kreşlerde de denenecek.